Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin, bizi var ettin, varlığından haberdar ettin. Alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselama ümmet, şanlı bir ecdada torun, nesil ve mirasçı kıldın.
Amin.
Bu nimetlerin hepsine hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
İftar vaktindeyiz. Oruçlarımızı tuttuk ya Rabbi. Gayemiz, amacımız, garazımız sadece ve sadece senin rızana ulaşmaktır. Oruçlarımızla senin rızana ulaşmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Birazdan iftar sofralarımızda senin lütfettiğin nimetlerle iftarlarımızı yapacağız, oruçlarımızı açacağız. Verdiğin tüm nimetlere şükürle mukabelede bulunmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Söz, düşünce, duygu, amel düzeyinde nimetlerine küfür anlamı taşıyacak, küfranı nimet anlamı taşıyacak her türlü düşünceden, fikirden, tutum ve davranıştan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıyla dua ediyoruz.
Amin.
Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ya Rabbi, seni her daim zikretme, sana en güzel şekilde kullukta bulunma ve senin verdiğin nimetlere en güzel şekilde şükretme noktasında bizlere yardım eyle.
Amin. Amin.
Üzerimizden inayetini, himayeni sen esirgeme ya Rabbi. Ya Rabbi, hanelerimizde huzur ve sükunetler ihsan eyle.
Amin. Amin.
Ticaret hanelerimize, işlerimize bereketler ihsan eyle.
Amin.
Aramıza kardeşlik ve uhuvvet ikram eyle, lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
Geçmişlerimize rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle. Ya Rabbi, bizlere hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Şu dünya hayatındaki her anımız, her saatimiz, her saniyemiz senin katındaki kulluğumuzu, kadememizi artırmaya vesile olsun ya Rabbi.
Amin. Amin.
Bu dünya hayatından artık ele tek çekme vakti geldiği anda da senin rızana ulaşmış, halkın duasını almış, imanı kamile sahip mümin ve muvahhid bir kul olarak huzuruna çıkmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı, duaların kabul olunduğu şu an hürmetine ve idrakiyle müşerref olduğumuz Ramazan-ı Şerif hürmetine kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı yine ümmeti olmakla şeref bulduğumuz Efendimiz Muhammed Mustafa aşkına, ve senin Esma-i Hüsnan hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Lillahi Teala'l Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin.